Kızım, aş mı yersin, dert mi yersin belli değildir. Nedir bu dalgın halin?
İyiyim ana. Kilimlere daldım. Bir an aklım evliliğe gitti. Sizinle birlikte olamayacağım diye üzüldüm.
Olsun kızım. Mürvetini görelim de kilimlerimiz senin emeğinden nasibini almasa da olur. Bir vakitte karar kıldınız mı?
Sultanımız birden sırra kadem basmıştır. Bundan sebep nikah ertelendi. Emir Saadettin buraya geldiği vakit nikah kıyılacak.
Her şeyin hayırlısı. Belki de ertelenmesi en iyi olanıdır.
Abi.
Onlar bizim bacımız, kardeşimiz aslan. Gizlimiz saklımız yoktur.
Hayrola Aliyar Bey? Mesele nedir?
Bacıma da söyledim Ertuğrul Bey. Eğer gönlün yoksa...
Halime, kızım iyi misin? Halime iyi misin?
Şöyle uzanasın. Rahat olasın.
Ana, bebem gelir. Artık beraber edesin kızım. Hemen. Hadi. Hadi kızım.